O da eşkıyalar varmış, koru kendini.
Elleri kaldır! Sen kimsin?
Muallimim.
Evlenmek isteyen öne çıksın.
Ana, Allah'ını seversen benim için karıya iyi bak. Ana mümkünse bıyıkları bir de sakalları olmasın. Dişlerine ne olur iyice bak, biliyorsun dişler benim için en mühimidir.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
İyi iyi, ağzı kokmuyor.
Vallahi dört ayak üstüne düştü. Benim karı senin karı anlata anlata bitiremedi.
Benim karı dedi ki ben ömrü hayatımda böyle bir güzel ne gördüm, görmedim.
Nasılsınız?
Çok iyi.
Hele ben iyisi mi şu lambayı kapatayım.
Evlilik nasıl gidiyor?
Abim evden hiç çıkmıyor ki.
Kar gelince bir mahpusluk çöker köyün üstüne, herkes Allah'a teslim olur.
Sen bana hayatımı verdin, ben de sana kızımı verdim gitti. Benim oğlum sakattır. Kalbi sakat olmasın. Aziz oğlum, sana bir kız buldum. Anan görmeye gidecek.
Allah Aziz'i öyle yaratmış.